Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Yeni video serimiz tutmayan, kaliteli, yakışıklı, güçlü otomobiller ve serimizin ilk konuğu Nissan Maxima Q X. İlk Maxima bin dokuz yüz seksen bir yılında üretilmeye başlamış ve günümüzde sekizinci nesli ile hala Amerika pazarına yönelik olarak üretilen bir otomobil. Videomuzun konusu olmasa da iki bin yirmi bir model Nissan Maxima bu. Renault ortaklığından önce üretilen Nissan modellerinin daha kaliteli ve daha sağlam oldukları bir gerçek. Maxima da bunlardan birisi. Nissan marka olarak Türkiye'nin de içinde bulunduğu Avrupa pazarını çok fazla önemsemeyip Amerika Birleşik Devletleri pazarına ağırlık verdiği için ülkemize gelen ilk Maximalar bin dokuz yüz doksan beş yılında gelmeye başlamış olan A otuz iki kodlu dördüncü nesil Nissan Maxima'lardır. Ülkemize gelen Maximalar bin dokuz yüz doksan yedi yılında küçük bir makyaj geçirip iki bin yılında A otuz üç kasa kodu ile beşinci nesil Nissan Maxima olarak iki bin beş yılına kadar ülkemizde satılmaya devam etmişlerdir. Ve ülkemize gelen Nissan Maxima'ların tamamı Nissan'ın Japonya Yokosuka'daki fabrikalarında üretilmiştir. dördüncü ve beşinci nesilde iki litre ile üç buçuk litre arasında doksan beygirden iki yüz elli beş beygire farklı motor alternatifleri bulunsa da bu motorlu Nissan Maxima'ların tamamı ülkemize gelmemiştir. Ülkemizde üç litre yüz doksan üç beygirlik motorları nadir de olsa vardır. Nispeten piyasada daha fazla olan motor seçeneği ise iki litre yüz kırk beygirlik V altı silindirli yirmi dört sübaplı motorlardır. Hem dört hem de beşinci nesilde kullanılan bu motorlar sağlamlıkları ve titreşimsizlikleri ile oldukça ün yapmış motorlardandır. Rivayetlere göre bir milyon kilometre sorun çıkartmazlar. Tabi motor ömrü üretim kalitesi ile ilgili olduğu kadar kullanım şekli ve bakımlarının aksatılmadan doğru bir biçimde yapılması ile de ilgilidir. Çok nokta enjeksiyonlu atmosferik iki litre motorlu Maxima'ların şehir içerisindeki yakıt tüketimleri manuel şanzımanlı modellerinde on bir, otomatik şanzımanlı modellerinde ise on iki litre seviyelerindedir. Manuel şanzımanlıları beş, tam otomatik tork konvertörlü şanzımanları ise dört ileri viteslidir. sıfır yüz hızlanmaları fabrika verilerine göre on bir nokta dört saniye, son hızları ise iki yüz bir kilometredir. Çift egzantrikli bu V altının teknolojisinde yüzün üzerinde patent alınmış ya da kullanılmıştır. üç litre yüz doksan üç beygirlik V altı motor ise Amerika'nın ünlü otomobil kurumu Ward tarafından birçok defa dünyanın en iyi motoru seçilmiştir. Bununla birlikte birçok otomobil dergisinde de bu motor defalarca en iyi motorlar kategorisinde yer almıştır. Ayrıca dördüncü nesil makyajsız kasa Nissan Maxima Amerika'da yılın otomobili de seçilmiştir. Boş ağırlıkları bir buçuk tona yaklaşan Maximalar önden motorlu ve önden çekişlidir. yetmiş litrelik yakıt kapasitesi olup bagaj hacimleri dört yüz kırk litredir. Önde hava soğutmalı, arkada normal disk frenler ile birlikte arkada bağımsız coilover yaylar, ayrıca A B S fren sisteminin desteğiyle de güçlü şase yapısı, güvenlik bariyerleri ile de Nissan Maxima döneminin oldukça üzerinde bir güvenlik sunmaktaydı. Dışarıda on altı inçlik alaşımlı jantlar, sis farı, sunroof gibi donanımlar birçok otomobilde kullanılıyor olsa da içeride bulunan elektrikli camlar ve elektrikli aynalar, dijital klima, elektrikli deri koltuklar, hidrolik direksiyon, C D çalar, Bose ses sistemi, ön ve yan hava yastıkları, immobilizer gibi donanımlar ile birlikte otomobilde kullanılan yüksek kaliteli birinci sınıf deri ve ahşap detaylar döneminin E segmentine yakışacak şekildeydi. Ayrıca motorun titreşimsizliği ile birlikte yalıtım sisteminin Japon otomobil seviyesinin oldukça üzerinde olması Maximaları W iki yüz on kasa Mercedes E serisi ve E otuz dokuz kasa B M W beş serisine dişli bir rakip yapıyordu. Fakat Nissan pazarlama stratejilerinden dolayı Avrupa'da bu modeller ile rekabete girmektense Amerika pazarına yöneldi. Nissan Maxima'nın bir diğer önemli özelliği ise yine Nissan'ın markalarından birisi olan fakat premium otomobiller sınıfında yer alan Infiniti L otuz ile aynı altyapıda olup kalite olarak yakın seviyelerde olmasıdır. Fark olarak Nissan Maxima'larda ekonomik alternatif olan iki litrelik motorlar daha yaygındır. Nissan Maxima'ların en önemli artıları sağlam sorunsuz motorları ile birlikte donanımlarının yalıtımlarının yeterli olması ve sürüş hissiyatları. Ayrıca konfor güvenlik olarak da döneminin oldukça üzerinde olmaları. Önemli olumsuzlukları ise yürütme giderlerini yükselten motorları, Nissan'ın servis ve bayi ağı yetersizlikleri ve markanın ülkemiz pazarına önem vermemesi sonucunda parçasının ustasının yaygın olarak bulunamaması, orijinal yedek parça fiyat yüksekliği ile birlikte yan sanayide de kolay temin edilememesi ve ikinci elde otomobilin bilinip ilgi görmemesi. Otomobile rağbetin son derece arttığı günümüzde bile ikinci el satış bekleme süreleri Nissan Maxima'larda bir hayli uzun. Oldukça kaliteli olmalarına rağmen Maxima'nın tutulmama nedenlerinin başında bunlar var. Genellikle sorunları çözülmüş olsa da teknolojik ve altı silindirli motorların L P G'ye uyumu diğer motorlar kadar değil. Hem silindir sayısından hem de motor teknolojisinden dolayı L P G dönüşüm maliyetlerinin bin iki yüz bin üç yüz euro seviyelerinde olması, üstelik kaliteli L P G dönüşümleri yapılmış olsa dahi performans kayıpları diğer otomobillerden daha fazla yaşanması önemli bir olumsuzluk. Ayrıca L P G'li kullanım sonucunda alüminyum silindir kapaklarında oluşan yüksek sıcaklıkların etkisiyle üst kapak ve conta yakma problemleriyle sibop erimelerine de normalden biraz daha fazla rastlanıyor.
Devir saatlerinin çalışmaması, ön teker bilyalarının erken dağılması gibi sorunlar da az da olsa rastlanan sorunlardan. Maxima Q X'lerde yaşa, yapılan kilometreye, kullanım şekline ve bakıma bağlı olarak sorunlar olmayabileceği gibi bu sorunlar çeşitlilik de gösterebilir. Motor sağlamlıklarından kuşku duyulmasa da L P G kullanım sonucunda yaşanabilecek sorunlar ile birlikte performans kayıpları, titreme, rolanti dalgalanmaları, elektronik sorunlar ve ön düzen alt takım sistemi sorunlarının neden olduğu masraflarla karşılaşılması yirmi yaşını geçmiş bir otomobil için anormal bir durum değildir. Tabi Maxima akranlarından daha az sorun çıkartan bir otomobil. Maxima alırken dikkat edilmesi gereken noktalar diğer otomobillerde olduğu gibi motor, mekanik, şanzıman, karoser durumu ile birlikte elektronik aksamlarının çalışıyor olması ve karoser çizgileri ile birlikte göğüs çizgilerinin yerinde olup uzman olmayan kişilerce kurcalanmamış olmaları. Mercedes W iki yüz on E kasa ve E otuz dokuz kasa B M W beş serisi dışındaki önemli rakipleri Toyota Camry, Audi A altı, Volvo S altmıştır. Maxima Q X'lerin Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle ikinci eldeki fiyatları dördüncü nesil makyajsız kasalarda elli bin, makyajlı kasalarda altmış bin seviyelerinden başlayıp iyi kondisyonda olanları için doksan yüz bin lira fiyatlar talep edilebilmektedir. iki bin model üzeri beşinci nesil makyajlı kasada ise fiyatlar yüz otuz yüz kırk bin seviyelerinden başlayıp kondisyonlarına göre iki yüz bine yaklaşmaktadır. Her ne kadar beşinci nesile nazaran daha eski olsalar da otomobil sever gözüyle Maxima'ya baktığımızda dördüncü nesil zamanına göre kullanılan malzeme kalitesi ve işçilik yönünden beşinci nesile göre biraz daha önde. Eğer siz dördüncü nesil makyajlı kasa Maxima almaya karar verirseniz yetmiş bin lira seviyelerini geçmemenizi ve çok fazla acele etmemenizi tavsiye ederiz. Her ne kadar günümüzde otomobil fiyatları sürekli hızla yükselse de bu tarz kupon otomobilleri alırken sahipleriyle görüşüp detayları öğrenip beklemek bazen daha yararlı olabiliyor. Çünkü normal şartlarda bu tarz kupon otomobillerin ikinci elleri hızlı olmadıklarından beklediğiniz zaman daha yüksek indirimler ya da daha düşük fiyatlarla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Öte taraftan artan fiyatlar, değişen piyasa koşulları Maxima sahiplerinin fiyat yükseltmelerine neden olabileceği bir dönem içerisindeyiz. Bu videodan bizden bu kadar. Unuttuğumuz, atladığımız noktalar var ise yorumda katkılarınızı bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.